Evet. <laughs> Dünkü gün boyu yağan doludan sonra bu sabah da dolu yağdı. Artık bu lüfer gelsin diye bekliyorum. Artık kar suyu gördü yani binanın. Bodrum'da göreceği kar suyu o. Vallahi fena da değil havada. Güzel böyle güneş, D vitamini de alıyorum bir yandan. Hava gene çıktı Bodrum'da 10 derecenin üzerine. Güneş çıktı mı ısıtıyor, güneş kaçtı mı hafif soğutuyor ama tabii Ankara İstanbul'un soğuğuna göre laf yok. Dur bakalım, lüferi bekliyoruz. Manzara güzel. Oltaya da vuruyorlar vallahi bayağı. Sakallar da uzamış. Evet. Tak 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 vurdu, aldı götürdü herhalde diyorum. Ah, güneşin güzelliğine bak. Ah, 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 ah. Yakıyor, yakıyor. Ah, yakıyor. Kış güneşi kime vurur bilmiyorum. Akşam güneşini biliyorum da. <laughs>
Dolu dolu.
Var tutuyor mu?
Bir, iki.
Oh maşallah. Doluya bak. Her yer bembeyaz oldu. Oh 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 oh.
Baksana tavla doldu bak, tavla kar tuttu. Benim şey biraz şey yapalım, buz koyalım. <laughs> Biraz buz koyalım.
Buzdur efendim.
Doğal desenli 40 iyilik.
Ha? Daha iyi değil mi? Evet, biraz yağmur, biraz dolu ve gökkuşağı. Teknenin penceresinden de böyle. Ne yapalım abi? Dolu, hava sapıttı mı gökkuşağı çıkar. Sapıttı mı hep gökkuşağı çıkar gerçekten. Bak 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 bak. Şunun da güzelliğine bak.
Vous votez, je lui demande. Vous votez dans le 5e arrondissement.
<laughs> Bunlar da keyifleri işte.
Et vous votez oui, bien sûr.
Kışın teknenin. Yine heşlerde dolu, sulu karımsı. Vallahi Bodrum'a bir haller oldu bu yıl. <laughs> Geliyor da geliyor vallahi. Teknenin üstleri yine dolu. Oh, oh, oh. Yağıyor da yağıyor. Hadi bakalım.
Oh, şerite kaydı. Fena fena. Dolu. Vallahi 2 gün üst üste. Dün 3 kere, bugün 3 kere dolu. Çarşamba, Perşembe. 28 Ocak itibariyle 3 kere Bodrum dolu yaptı. Bodrum kendini açtı. İstanbul'da, Ankara'da kar var. Buraya da vuruyor galiba. Karda kışta yaşayanlar için önemsiz, Bodrum için tarihi günler.
Alors, mon agent, donc non-exfiltration, donc mission accomplie, tampon prime.
Hadi bakalım, devam edeceğiz.
Bravo! La titularisation, c'est dans la
.